yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. Kılıçdaroğlu A B D NATO yanında yerini aldı. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun yalanlara dayanan iddiaları artık siyasetin kirlilik boyutunu çoktan aştı. Ana muhalefet lideri partisinin grup toplantısında akşam yirmi ikide Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesinin A B D'ye kaçış planını açıklayacağım deyip sinsilik yapıyor. Ama herkesin ulaşabileceği bilgileri eline tutuşturulan kağıtları sallayarak işte belgeler diye gösteriyor. Ayıp be, siyasette utanma da mı kalmadı? Kılıçdaroğlu bu son numarasıyla artık siyasetin klinik vakasıdır. Kılıçdaroğlu'nun yaptığına yedi açıdan bakalım. bir. Karşımızda gayri ciddi bir siyasetçi var. Asla güven vermiyor. iki. Belgeler elimizde, para akışlarının hepsi elimizde, anlatayım diyor. TÜRGEV ve Ensar vakıflarını, Erdoğan ailesini suçluyor. İki vakıftan açıklama yapılıyor. A B D yasalarına bağlı çalışan vakfın, TÜRKEN, denetime açık ve şeffaf yapısının doğal bir sonucu olarak dileyen herkesin ulaşabileceği dokümanlar Amerikan Adalet Bakanlığı'nın sitesine yüklenmiştir. Yani ortada gizli belge falan yok. üç. Kılıçdaroğlu, kaçış planı derken bu vakıflar üzerinden A B D'ye para aktarıldığı ve Erdoğan ailesinin Amerika'ya kaçma planının böylece ortaya çıktığını iddia ediyor. Ne plan ama? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanı hakkında gerçekten çok seviyesizce bir saldırı bu. Ahlaksız siyasetin dibi bu. dört. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan kaçacak yalan ve iftirası ilk değil. otuz Mart iki bin on dört seçimlerinden önce de bu çirkin saldırıyı yaptı Kılıçdaroğlu. on dokuz Mart iki bin on dörtte yerel seçimlerde C H P'ye çalışan Fethullah Gülen'in televizyonu S T V'de Ankara temsilcisi Abdullah Abdülkadiroğlu'nun programında aynen şunları söyledi. Emin olun, yurt dışına kaçmaktan başka bunun bir çaresi yoktur. Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz. Yargılanacaktır. Bunun kurtuluşu yok. Yine yirmi altı Mart iki bin on dörtte Denizli mitinginde Erdoğan'ın Sudan'a kaçacağını savurmuştu. Şimdi yine bir seçim arifesindeyiz ve yine Kılıçdaroğlu'nun hezeyanları. Erdoğan kaçmaz, kaçmamıştır. Tam tersine on beş Temmuz hain FETÖ darbesine göğsünü siper eden odur. Yürüyünce arkasından milletin yürüdüğü lider odur. Kılıçdaroğlu ise tankların arasından sıyrılıp giden kişidir. Kaçan varsa Kılıçdaroğlu'dur. Hem kimlerin kaçtığı ortadadır. FETÖ'cülerin elebaşları, kumpasların savcı hakimleri, FETÖ'cü iş adamları, gazeteci kılığındaki on bir FETÖ'cünün hepsi şu anda firari. Mesela Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Can Dündar kaçtı. Kılıçdaroğlu, bizim kaçacak yerimiz, başka memleketimiz yok diyor. Harbiden cevap versin, bu Can Dündar sizin mi değil mi?
beş. Kılıçdaroğlu aklını kaybetmiş olamaz. O halde nedir bu yaptığı? Ortada Biden projesi var. Kılıçdaroğlu rolünü mü oynuyor? on seçimde yenilen birisi hala ana muhalefet partisinin başında nasıl kalabiliyor? altı. Kılıçdaroğlu'na onun adaylığını istemeyenler tezgah kurmuş gibi. Öyle ya, A B D İmamoğlu'nu istiyor. A B D Büyükelçisi, H D P, İYİ Parti ve DEVA Genel Başkanlarıyla ne pişiriyor? Kılıçdaroğlu'nun eline gizli belge diye kağıtlar tutuşturulmuş, rezil olması sağlanmış ve fişini çekmişler. yedi. Kılıçdaroğlu vatana ihanete denk bir çaba içerisinde. Türkiye'nin NATO ile yaşadığı zorlu sınavın yanında sınırlarımızın güvenliği için ordumuzun P K K ile kahramanca mücadelesi var. Şehitler veriyoruz. Tam bu sırada Türkiye'nin elini zayıflatan ve Türkiye'yi dışarıya jurnalleyen bu sinsilik, C H P'nin milli güvenlik meselesi olduğunu gösteriyor.